Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayız.
Bugün Beşiktaş iskelesinin önünde insanlara Beşiktaş iskelesinin nerede olduğunu soracağız ve tepkilerini ölçeceğiz.
Hadi başlayalım.
Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Selamünaleyküm abi. Abi ben karşıya gideceğim de Beşiktaş'a iskele nerede?
İskele burası ya.
Aa, bura Üsküdar dediler ama bana.
Bak az önce Beşiktaş bir tarafı iskele.
Ama yok dedi içeride, şimdi oradan çıktım, bana dedi ki bura Üsküdar'a gidiyor.
Hayatım burası.
Bir de önünde arkadaşım da bekliyordu, dedi ben Beşiktaş metro hattında bekliyorum.
Arkadaşım onun önünde de bekliyor da.
Yalnız o paydos etti. Öteki bu.
Abi burası Üsküdar ama. Yani arkadaşım kırmızı tişörtlü bunun önünde bekliyor da. Yok abi ben dün de Üsküdar dediler.
Şaka mı yapıyor?
Yok be abi ne şakası, Üsküdar dediler. Girelim.
Bak şimdi şöyle kardeş.
Tamam tamam abi.
Bunun bir kısmı Beşiktaş'a gidiyor.
Ha burası.
Ha, burası aynı yani buradan gidiyor.
Ha.
Anladın mı? O yüzden bak gel bir okuyalım şuradan bakalım beraber.
Sol taraf Beşiktaş'a gidiyor o zaman.
Ben öyle biliyorum, yanlış yapmak istemiyorum da sana.
O zaman bir taraf.
Girelim sor.
Üsküdar'a buradan vapur yok.
Nasıl yok?
Kadıköy Üsküdar arası vapur yok.
Ama bana dün öyle dediler, bindirmediler beni. Burası Üsküdar.
Ciddi diyor abi. Burası Üsküdar diyor. Ben Beşiktaş diyorum.
Yok yok, Üsküdar'a vapur yok ki.
Üsküdar yok buradan.
Otobüs var Üsküdar'a.
Nasıl yok abi? Dün geldim ben, Üsküdar dediler bana.
Yok canım abi bak bak. Üsküdar'a otobüs var buradan. Vapur yok. Anladın?
Nereden otobüs kalkıyor?
İleride. 12 12 ha.
Oradan. Teşekkürler.
Başkan merhaba, bu Beşiktaş iskelesi nerede acaba?
Burası.
Bura Üsküdar'a gitmiyor değil mi?
Beşiktaş yazıyor ya zaten.
Abi demin girdim de herhalde burasıydı, Üsküdar'a gidiyor dediler de.
Üsküdar'a buradan sefer yok.
Yok, yok mu?
Yok. Yani karşıya var sadece.
Ha.
Anladın mı? Bu Anadolu'da Üsküdar'da.
Anladım.
Abi pardon. Ben o adama güvenemedim de. Bura Beşiktaş iskelesi mi? Bak Üsküdar.
Bak orada ne yazıyor bak.
Tamam da ben sordum dün.
Üsküdar'a vapur yok. Kadıköy'den Üsküdar'a vapur olmaz. Beşiktaş'tan Üsküdar'a vardır. Şimdi sana belki
O zaman beni kandırıyorlar. Ben içerideki adamlara da sordum abi.
Benim kırmızılı bir arkadaşım vardı buralarda. Görmüş olabilir misiniz acaba?
Vallahi üstad yeni geldik ya. Kimseyi görmedik.
Hiç görmedim mi abi?
Yok, kırmızılı birini görmedik. Tamam sen sor gel.
Buradan bindiğimde kesin Beşiktaş'a değil mi abi? Bir terslik olmaz. Tamamdır.
21.15 Beşiktaş yazıyor.
Ha. Kaç dakika var abi acaba?
Yarım saat var.
Yarım saat var. Daha da çokmuş ya.
Daha var yani.
Arkadaşım
ne diyor?
Üsküdar diyor burası. Beşiktaş değil diyor. O taraftaydı. Kapandı diyor bana.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey olmaz.
Beni salak yerine mi koyuyorlar acaba?
Ya belki şaka yapmak istedi de seni şey yaptı öyle bir.
Abi böyle şaka olur mu? Benim arkadaşım diyor ki Beşiktaş iskelesinin önünde bekliyorum ben seni.
Tamam bak burası Beşiktaş.
Kırmızı tişörtlü.
Burası da Turyol Beşiktaş iskelesi. Ama Turyol ikisi kapalı olabilir.
Soruyor.
acaba bu karşıdaki Beşiktaş iskelesinde falan olmasın abi? Buraya gelmek için falan. Abi tam konuşurken şarjım da bitti. Numarayı da ezbere bilmiyorum.
Kral. Geçmiş olsun.
<laughs> Abi yardımcı ol bana, gözünü seveyim ya.
Ben ne yapayım oğlum sana? Adamı bulamam ki. <laughs> Allah Allah.
Abi yap bir şeyler işte, gözünü seveyim ben.
Kardeşim adam bulamıyormuş da biz ne yapabiliriz yani? Bir arkadaş.
Abicim. Kamera şakasıydı. Şöyle kartımı takdim edeyim.
Buradan çekiyor şöyle.
Bu Beşiktaş iskelesi nerede acaba?
Burası 9'u çeyrek geçe kalkıyor.
Şey ama bu sadece Üsküdar'a gidiyormuş. Acaba galiba gelenler Beşiktaş'tan geliyormuş buraya.
Bu Beşiktaş'a gidiyor.
Beşiktaş'tan kalkanlar buraya geliyormuş ama.
Beşiktaş'a da gidiyor burası.
Ben sordum demin dedi Üsküdar'a gideceğim dedim. Buradan dedi Üsküdar'a Beşiktaş'a dedi vapur yok.
Abi Beşiktaş iskelesine nasıl gidebilirim acaba? Abi orası Üsküdar. Ben sordum. Üsküdar dedi adam bana. Buradan Beşiktaş'a gidemezsin dedi.
Ya arkadaşım sen gırgır mı geçiyorsun?
Üsküdar'a gidiyormuş buradan böyle biniyorsun böyle dönüyormuş buradan.
Benim bildiğim 9'u çeyrek geçe var.
Sen Beşiktaş'a mı gideceksin?
Beşiktaş'a.
Buradan şimdi.
Hı.
Yanlışlıkla Üsküdar'a falan gitme sonra.
Benim bildiğim öyle. Yanlış biliyorsam.
Ya şimdi bana arkadaşım da aradı beni. Arkadaşım dedi işte Beşiktaş iskelesinin önündeyim. Burada arkadaşım da yok. Acaba dedim yanlış yerde miyim?
Benim bildiğim Beşiktaş burası.
Beşiktaş olsa arkadaşım burada olurdu. Yani kırmızı tişörtlü bir çocuk gördün mü acaba buralarda falan? Hiç görmedin mi kırmızı birini?
Niye gırgır geçeyim abi içeri?
Dededen beri laf mı söylüyorsun?
Buyurun. İçerideki adam bana dedi.
Allah Allah.
Geçeyim de içerideki adam Geleyim abi.
Gel buraya, gel, gel, gel.
Ay.
Gel, gel buraya.
Abi dur, kavga ettireceğim bizi. Dur, hiç gerek yok. Gel abi boş ver gel.
Gel, gel, gel.
Boş ver boş ver.
O zaman niye laf soruyorsun?
Orada Üsküdar falan bir şeyler dediler. Ben de işkillendim.
Burası Beşiktaş.
Şu taraftaki falan değildir herhalde.
O da Beşiktaş da bitti galiba bu saatte.
Ha.
Bitmediyse o da Beşiktaş.
Sorun yok. Yok yok abi yok, gelmiyorum ben.
Gelsene arkadaşım. Gel buraya.
Abi yok, bana ne ya, ben gidiyorum ya.
O zaman niye laf soruyorsun?
Sen de beni kandırıyorsun. Sen de beni kandırıyorsun.
Beşiktaş diyor muyum sen?
Kandırıyorsun sen beni, ben gidiyorum. Beşiktaş iskelesi nerede acaba?
Arkadaşım bak öyle şeyleri. Bak gel.
Tamam gel bir dakika, bak bir gel gel bak bir bak bak.
Buraya gelmeyecek.
Metre var.
Nasıl bir şaka bu?
Güzel bir şakaydı ya.
He?
Bayağı inandım.
Sen niye takmıyorsun o zaman?
<laughs> Siz nereden geldiniz?
Adadan.
Ben Beşiktaş'a nasıl gidebilirim?
Sorun, onlar söylerler.
Hayır, orası Üsküdar'a gidiyormuş.
Ama nereye gittiğini
Benim acilen Beşiktaş'a gitmem lazım. Yardımcı.
diyor ama.
Efendim?
Sordun mu? Yazıyor ama.
Tam Beşiktaş hattı yazıyor ama içerideki adam bana diyor ki burası Üsküdar'a kalkıyor. Beşiktaş'a gidemiyor. Beraber yürüyelim buradan.
Allah'ım ya Rabbim sen.
Beşiktaş nerede yani?
Söyledim ama benimle dalga mı geçiyorlar acaba? Abi Beşiktaş iskelesine nasıl gidebilirim? Abi orası Üsküdar ama. Üsküdar'a kalkıyormuş.
Beşiktaş yazıyor.
Tam içerideki adam bana dedi ki Üsküdar'a kalkacak dedi orası.
Yani ben de onu arıyorum da bir yaklaşık 20 dakikadır.
Benim acil gitmem lazım Beşiktaş'a.
Sormadım oradaki görevli.
Sordum, Üsküdar diyor bana.
Yani kızlar kamera şakası yaptı.
Kamera şakasıydı. Şöyle vereyim.
Ya. Bir de ben espri yaptım orada.
Kamera bir yer sağlayın.
Süper.
Ben de
Nasıl gidebilirim ama abi, arkadaşım orada, kontürüm bitti, ulaşamıyorum.
Babacan demiyorum ben de ben yabancıyım, ben böyle sahile.
Sen nereye gidiyorsun abi? Ben de geleyim mi seninle abi?
Yok babacan.
Yürüyelim beraber, ne olmuş ki?
Ya babacan aha Beşiktaş şeyi.
Abi beni vapura bindir öyle git be.
Avralara sor, onlar.
Kapalı ora abi. Tam gel beraber yürü. Pardon, Beşiktaş iskelesi nerede acaba?
Maalesef bilmiyorum. Ama Beşiktaş hattı yolcu salonu diyor. Oraya
Yok, orası Üsküdar. Ben sordum. Bana dediler Üsküdar'a gidiyor. Yani arkadaşım bekliyor kırmızı tişörtlü önünde de nasıl gidebilirim?
maalesef ben de bilmiyorum.
Siz nereye gidiyorsunuz?
Biz şu an Sultanbeyli'ye gidiyoruz.
Ben de geleyim.
Sultanbeyli Beşiktaş'tan gidilmiyor.
Nasıl gidiyorsunuz?
Otobüste gidiyoruz da
Tamam gidelim beraber. Abi niye sen?
Ya babacan tamam aha bak
Ya baba sevgisi istiyorum. Çok mu zor be abicim?
Beşiktaş yazıyor bak orada Beşiktaş yazıyor.
Abicim baba sevgisine ihtiyacımız var ya.
Beşiktaş'a nereden gidiyormuş?
Buradan gidiyor, şu şey de gidiyor.
Şunlar da gidiyor bak.
Abi benim babaya ihtiyacım var. Baba diyebilir miyim sana?
Ya bana niye baba diyorsun? Benim evladım bana baba demiyor. Sen niye diyeceksin?
Tamam abi. Pardon, Beşiktaş iskelesine nasıl gidebilirim acaba? Bak bura değilmiş. Bura bana dedi ki Üsküdar'a gidiyor. Benim arkadaşım Beşiktaş iskelesinin önünde kırmızı tişörtlü bekliyor. Kontürüm de bitti. Arayamıyorum. Kamera şakası abi. <laughs> Bak kamera orada. <laughs> Şöyle diyeyim.
Beşiktaş yazıyor ama.
Ya bura Üsküdar'a gidiyor ya, Beşiktaş bu tarafta.
Ha onu bilmiyorum abi.
Emin misiniz? Bak ben uzaktan geldim. Beşiktaş'a dönmem lazım.
Uzaktan geldiysen ne işin var burada kardeşim?
İşim vardı, arkadaşımla buluştum ben.
Tam bura Beşiktaş'a gitmiyor. Beşiktaş o tarafta.
Abi bilmiyorum abi.
Bura Üsküdar'a gitmiyor.
Bilmiyorum ki abi. Yo biz Eminönü'ne gideceğiz.
Nereden gidebilirim acaba? Oraya ben sordum, Üsküdar dediler bana.
Ne? Yok, Üsküdar'a vapurla gidilmiyor.
Beşiktaş hattı yolcu.
Tamam ben de okuyabiliyorum, okuma yazmam var. <laughs> Ama içerideki güvenlik bana dedi ki buradan Üsküdar'a gidiyor, Beşiktaş'a yok dedi. Nereden gidebilirim?
Yok abi kızlarla buluşacağız onunla.
Tam ben kızlara sarkacak halim yok.
Yok abi sarkacağından değil de.
Yani.
Arkadaşlarla buluşacağız yani onunla.
Tamam ben de geleyim. Tamam gelmeyeyim mi kanka?
Vallahi olmaz abi ya.
Neden?
Abi 2-2 atıyoruz.
Yazıyor. Üsküdar buradan vapurla gidilmiyor bir kere.
O zaman beni mi kandırıyorlar?
Yanlış anlamış olabilirsin.
Hayır, yanlış anlamadım, bana öyle dedi. Benim arkadaşım Beşiktaş iskelesinin önünde bekliyor. Benim ona ulaşmam lazım.
Değişmiyor.
Ne atıyorsun amına koyayım ya? <laughs> Konuş. <laughs> 2-2 atıyoruz dedi.
Abi ayarladık 2-2 gideceğiz şimdi.
Ha, bayağı bir beni mi kandırıyorlar ya?
Beşiktaş demiş.
Ya benimle niye dalga geçiyor ki o zaman? Yıllardır burada.
Geçebilirsin, sordun mu?
Sordun mu? Sana niye öyle diyor?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kanala abone olun.